Kero turnuvada 20 vurursun böyle.
Kanka bu arada Körken daha iyi ulti atıyor gibi.
Çok daha iyi
Adam ne yaptı ki zaten kör kör.
Bir şey diyeceğim harbiden.
oynayacağım, rahat olun.
Kanka bundan sonra söyle ulti açıyorum diye ben atarım direkt bunu
Bot keroları sildiriyorum bütün kanallardan artık. Bot kero falan filan kalmadı kardeşim. Makine kero geliyor amına koyayım.
Semih günündesin he.
Kaç?
Bakalım.
Ube gel gel.
İptal mi buldu? Ben niye oyuna bağlanamadım?
O kanka bir şey yok amına koyayım.
Ben de bağlanmıyor oyuna. Quit mi atmam lazım?
Ayda sana da mı oldu?
Evet gir oyunu komple kapatıp aç.
Alt F4.
Amına koyayım.
Kaç saniye var? Kanka iptal mi oldu ya?
Smoke attı bana.
Oğlum söylesenize. Harbiden dondu.
Olmadı. Gir oğlum, oyundayız.
Kanka yok girdik kanka, girersin şimdi.
Tamam.
Kero oynasana oğlum.
Silah koruyalım kanka.
CT'de ne yapıyorsun amına koyayım? Kero. CT geldi Kero.
Düştü oğlum kere.
Kanka giriş ekranındayım şu an.
Oğlum nasıl girdin, oyundasın oğlum işte. CT'desin amına koyayım.
Sağa sola gidebiliyor muyum?
Evet hareket ediyorsun şu an.
Sağında ateş et
Siktir git.
Aa, adamı vurdum lan.
ölecek. Vallahi lan. Vur vur vur.
Oha vurdun lan.
Ha, bir tane daha.
<laughs> Aynen kanka, aynen kanka.
Helal.
Gerizekalılar.
Oğlum nasıl vurdun onu? <laughs>
Kafalar fena.
Oğlum siz salak mısınız ya?
Kero'ya bak, Kero'ya bak. Oğlum nasıl vurdun?
Kaç VP istiyorsun
O nasıl dodge'ladı yalnız
Oğlum.
Semih eli alırsan?
ha.
Kanka ne yapacağım ben?
Oğlum ne yapıyor bunlar amına koyayım? Sağ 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 bas.
Aa bir dakika, oyun sesi geldi tekrar.
Sağ.
Aa girdim.
Aha.
Harbi mi?
Oley be.
Helal lan.
Evet girdim. Girdim kanka.
Oğlum nasıl girdin lan? Bana da söylesene.
Şu an beni görebiliyor musun?
Fucking idiot. Görüyorum hepinizi.
Oğlum onun içinde mi yiyeceğim?
O zaman bunu sana emanet ediyorum.
Yeah. Sen de biz oynayalım. At kanka sen.
Bir arkası okladım. Bir arkası boş. A'ya döndüm.
A var. Helal kanka.
A'dalar UB. Mid de var.
Mid var, mid var.
Top mid sol mu?
Kanka aynen oradan sıkıyor. Smoke var benim. Ne yapıyorsun Kerem?
Dur dur anladım.
Drone'la oynuyorlar aya. 3 kişi var.
Geliyorum.
Best Sova TR.
İsa short al istiyorsan.
Evet, okları atıyorum.
Oraya. Heaven smoke.
Kanka mid boş.
Mid.
Aa
Çok... Hiç short yok, hiç short yok. Hepsi orada, hepsi orada. Döndürebilir, bekliyorum ben.
bence döndürecek bu arada. Nice, helal.
Bir tane öldü. Bir tane daha var.
Hala dön, orada bir tane daha var. Aynen.
Duyar.
Oradan da tekrar gitmez herhalde. Gitmiş galiba kanka.
Koş koş sen sen.
Trap var.
Bence save atıyorlardır ya kanka.
Bence de save atıyor ya.
Burada burada burada.
Aa.
Aa A'da lan.
A'da duruyor.
Geçti üstüne sağında.
Bak bak.
Helal.
Ya nice nice nice.
Manyaklara bak, sessiz sessiz geliyorlar. Ben de istirem.
Tamam.
Mid okunu atsana.
Sen atmadılar mı abi?
Atıyorum.
Thank you, thank you.
Mid sağ okluyorum beyler.
Mid sağ okluyorsun.
Aynen. Şura.
Aa, işte o zaman A short'a çıktım ben kanka. Deneyeyim oradan.
Okey. İzle bak şimdi.
Opları var mı? Yok herhalde.
İzle bak şimdi.
Ya var lan.
İzle.
Çocukta 6200 var, 0-3 oynuyor. Kesin alacak o.
Free charge. Gitti.
Biraz şey de gelmedi. Smoke da gelmedi buraya.
Mid sağ boş.
A drone.
A'da hepsi.
Da kanka.
Semi drone'luyorum.
Bir tane daha var kanka, vuramadım ya.
Dur dur dur. Dinkleyeyim.
Kapıda bir tanesi.
Kapalı.
Metale gittim. Metal 1.
Kapıyı kıracağım. Kapıyı kıracağım, bekle.
Noskop.
Alo bir, alo bir.
Aa!
74 vurdum.
Ne o neydi?
Öldü sandım biliyor musun?
Nice.
O neydi?
Öldü sandım. Nereye?
Koşarlar moşarlar şimdi.
B arkası okluyorum.
Ben almıyorum bu round ya. Ya da aldım.
Bana gelsene. İsa.
Bir arkası var. Bir arkası var.
Mid tarafı.
Bir eş.
B.
Top mid'e de dikkat.
Yeni PC.
Nice.
Bana o kadar küfür ediliyor, buna mı oha dediniz?
CS'yi unuttum mu lan, iyice balıcı oldu. Evet unuttum.
Ayıp yine de.
<laughs>
Atsana flash.
CS MS yok artık aga.
Hemen.
Haha, ayıp değil mi oğlum Kerimhan abinize? Garip Tunç abinize?
B arkayı
Atıyorum direkt.
Milletin içinde.
yokladım.
Hav hav. Okla bak. Helal. Amına koyayım.
Yok B arkası.
Cross atıyor.
Yine A'dalar bunlar.
Emin ol ki arkamdan gelecek. Son ihtimal çok dikkat et.
Aa girdi bir.
A dash sattı.
Drone'ladım seni.
Robotladım. Ne istiyor?
Bekliyor orada.
Metal önü.
Ya, helal.
İçinde. Şey içinde.
Altında birisi de short'taydı. Diğeri de short'taydı.
Helal lan.
Helal yanına AWP, sağda yukarıda sağda kutu
Nerede abi?
Emin abi rap söyledi lan adam.
arkasında.
Yukarıda bak.
Yeah.
Rap yaptı.
Helal oğlum sana.
Mamını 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 heaven'ı AWP. Yeah.
Yeah.
Thanks man. İşte biri yazmış güzel kurgu 10 üzerinden 3. Kurgu demiş bir salak amına.
Ne kurgusu oğlum?
<laughs>
Kero atsana bir tane.
Gelsene
Sabahtan akşama
Adamlar İstanbul'dan geldi amına koyayım.
İsa.
kadar çekimdeyim falan diye oyaladım Semih'i.
Eray da yazıyor ki maç atak.
Gel maç atalım diyor.
Geliyorum kanka.
Biri maç atalım.
İsa short gel İsa.
Ha, işiniz gücünüz yok.
Çekimdeyim diyor.
Dur ben yayın açıyorum kanka. 5 dakika sonra içeri girin.
Bir de İstanbul'dan geliyor amına koyayım kanka, anladın mı? Burgaz'a geliyor.
Bir arkası var. Kanka dronelayacağım. Yetiştiremedim.
Ortaya smoke attı. Ortaya smoke attı.
AWP'leri öldü.
Var bir tane Semih.
Aa, ya.
Şokladım onu.
İyi silah götür saklamış oldum be.
Bir daha şokladım.
İyi. AWP'ye ne one tap attım lan.
Mid soldaydı biri. A short tarafı.
Sağda. Cypher de oradaydı.
Öldü o.
Cypher de oradaydı.
Mid ölü, C4 mid.
O da bir arkasıydı kanka.
Cypher de oradaydı.
Mid soldaydı kanka. Görmüştüm, şuradaydı.
Orada orada.
Vay.
Helal.
O gitseydi var ya.
<laughs> Geçse değil mi kanka?
O gitseydi kanka.
Kero, sen neler yapıyorsun ya Kero?
Canı olsaydı ya.
Helal. Yakına okluyorum Eray.
Rush Araç kokuyor ama yine de B'de
Ben arkaya geçiyorum be.
Geç kanka.
kalıyorum ya.
Var be.
Kendim attım.
2B 2B.
Dön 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 dön. Pazar dikkat, pazar dikkat, pazar hiçbiriniz bakmıyorsunuz.
Kapatayım mı short'u? Kapamadım.
Geri de attım.
Ben bakacağım pazara. Geldim geldim.
Pazarınızı aldım kanka. Bakmana gerek yok. Bekle.
Ama iki kişi oradalar. Semi açıldı.
Geri smoke attı. İçine girip sağa sola oynayacak kanka.
Öldü bir tane. Al kullandım ultiyi abi. Niye kullandırıyorsunuz bana?
Geliyor biri.
Geldim.
Orta bir.
Aim koyacağım ben de.
Smoke arkası.
7 duvarda, 7 duvarda. Cypher orada.
Random attım ben öyle.
B yok geldi. 2 var burada. Öldü 2.
Nice.
O da orada mıydı?
Evet o da orada. 0 hiç vuramadım.
Koşuyorum bunu.
Silahım sağ taraf. Sağda. Helal.
Helal.
Nice kanka.
Nice. Kardeşim bilgisayar diyorum size. Bilgisayar diyorum. İmkansız onları vurmam benim o bilgisayarla.
Helal oğlum.
Helal Kero helal.
Bunlar
Oyuna 3. round bağlanıp top fragger oluyor. İşte bu ya. Kero dediğim budur yani.
böyle sağ.
Ha, duydun.
Ay patladı.
Öldü. Öldü.
Ay. Ay. Kanka bir de paranoya atayım gir ya. Pardon.
Eyvah. Nice.
O da öldü. Sal Ace sal.
Ace alsın, bırakın bırak.
Yaralı kanka o. HS'ydi benden bir.
Onu da vur.
Helal.
Nice oğlum.
Saldık oyun.
Böyle bela mı olur? Yere Cypher
Short'ta kanka.
Olsun kanka.
oynuyor.
Gel gel short'ta short'ta önünde çıkıyor.
Short'ta short.
Ay önüne önüne.
Pikledi.
Ah be!
Allah kahretsin ya.
Neyse. Aldık ekmeğimizi.
B B B.
Kanka ulti basacak bak. Ube silahları değiştir. Silahları değiştir. Ver bana.
Adam A'da bekliyor.
Sağ bende.
Öldü bir.
Ya aptala bak ya.
Ah be. Arada arada arada. Burada. Lan nasıl bir ya?
Kal orada.
Dönecekler ama.
Sağıma bak. Sağıma alsana. Sağ al.
Döndüler kanka. Sen ne yapıyorsun lan duvardan?
İşaretleyemedim.
En geliyor.
Yerini tabii.
Nereye kaçtı lan?
Nereye gitti oğlum o?
Nasıl gitti oğlum o? What?
Şu araya girmiş olabilir. Evet. City city city.
Görmüyor musun?
What the fuck oğlum ya?
Ananızı iyi.
Bak o niye?
Yapmayacağız da sikeceğim ama ha.
Direkt giriyor muyuz?
Atıyorum direkt.
Direkt giriyor muyuz?
At direkt oku koş.
Şok ok atıyorum sonra ok atıyorum direkt.
Tamam. Atıyorum direkt paranoyayı be.
Bak şimdi Sentinel neydi?
At at, sıkıntı yok. Da koşma mesafem var benim.
Onun oklarını atacağım.
At.
Kero ne yaptın amına koyayım lan?
Kimse yok.
Berkan'a niye bu kadar sinirlisin Kero? Kero?
Orada ip var. Benim deşim yok. Nasıl kıracağım onu?
Araba nokta lan bir.
Lan dön dön dön. Hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada.
Sol.
Döndü döndü. Oo gidiyor.
En az 3 4 4 4 4 4 4.
Aa Jet Bowling alayı burada oğlum. Abileri çağırdılar. Kero elveda.
Köpeklere bak sen.
Kaçtım kanka. Ananı avradını.
Dönüyorlar, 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 dönüyorlar.
Tamam bir daha dönelim, bir daha dönelim, bir daha dönelim.
Short değil.
Bir daha dönelim tamam. Eray orada zaten.
Birisi A'ya fake versin.
Short kapalı, short kapalı.
Biri yalnız ağzının içine girmiş olabilir.
Atsana smoke var mı şuraya smoke?
Bu sağ tayfası gibi oğlum. Helal lan guys. Kıralım mı kapıyı?
Gel lan guys.
İstiyor musun? Spray atayım mı?
Kapının sağında vardı.
Kero koy oldu.
Kanka okladım.
Heaven yok. Side var.
Side side side.
Yeşil kutu öldü.
Geldim heaven'a.
Helal.
Trap var.
Helal.
Ne lan? Trap var hala.
Nice nice nice.
Aldım trade'i.
Jet de dönmüş mü?
Geri. Kapı kapalı, kapı kırılmış oğlum.
Kırıldı kırıldı kanka.
Kapı dikkat.
Oğlum PC müthiş kanka ya.
Cam aldım ben. Cam.
Ha, short'ta, short'ta, short.
Burada mal oldular yalnız ha.
HS 7. Ölmedi.
Of.
Nice.
Ay ölüşe bak. Oo çok iyiymiş lan bu
Eyvallah eyvallah.
O ne oğlum?
CZ'nin oyuncu.
Ha iyi iyi bayağı.
Oo.
Oğlum USB gelse var ya.
Aa yukarıya bak lan, yukarıya bak.
Oha.
What the fuck?
Ya işte oğlum biz de böyle şeyler
Oha şaşırsanız hepiniz.
O neymiş oğlum?
yapıyoruz yani. Boş adam değiliz lan.
Hepiniz şaşırın abi. Oha lan.
Oo ne?
Oha.
Yo. Bak şimdi bir şey işte beraber 4
Oha. Nasıl?
Manyaklar ya.
kişi vardı midde.
Bir B'ye girelim ya. Taktik ver lan.
Tamam.
Marul kafa.
Oğlum verdin işte.
Hadi IGL konuş kanka.
At.
Tokmağım kafa. Tokmağım el.
Bak, takma. <laughs>
Oğlum adam yayın yapıyor.
Ben B'ye dash atarım direkt kanka, korkum yok.
Tamam ben veriyorum kanka size.
Ben ağacı okluyorum kanka.
Ben veriyorum. Gel paranoya atıyorum.
Kero da yayın yap.
Tamam siz yayındasınız işte. Ben vereyim, siz oyununuza odaklanın.
Twitch TV garip kont.
Hadi abi.
<laughs>
Atıyorum direkt.
<laughs> Koşacağım mı Semih?
Direkt attım.
Ben mi dashleyeyim?
Evet koş koş direkt.
Oğlum bir... Kanka. Oğlum kırmak zorunda kaldım.
O neymiş?
Side'da.
Ben site'e
Geliyorum sayda.
Sol side'da.
beraber beraber.
Nice.
Helal. Sayda girmeme gerek kalmadı.
Başka yok.
CT var bir tane. Bir site bir CT.
Arkaya kurdum. En arka.
Aa, bir yerden vurdu.
En arka, en arka vurdum.
Oğlum ne oluyor oğlum? Kör oldum.
En arka sağ, en arka, en arka. Kanka şu side'e girelim, sonra oraları alırız ya.
Bekleyin, bekleyin. Oğlum girdiniz diye gelmedim var ya burada. Evet.
Biri CT'ydi galiba kanka ama.
CT vurdum ama bilmiyorum.
Arka,
Ya bak.
Öldüm erkek.
arka kaldı, arka kaldı.
Aynı yerden gidelim.
En arka.
Gel.
Tek flash olabilir hala beyler.
AP önden oynasın, AP önden oynasın.
Buna göre.
Arka geldi biliyorum ya.
Ulti.
Ulti bastı. Ah.
Ya abi.
Lan var ya biliyorum.
Çok kötü verdik ya.
Oradan geleceğini biliyorum kanka. Bak.
Öbür tarafa kuralım mı?
Taktiği kes amına koyayım. Smoke'ların yerlerine bak. Kanka şuraya bir smoke, şuraya bir smoke, şuraya bir smoke.
Şurası. Hayır oğlum. Omun smoke, Omun bir tane side ortasında smoke.
Ben J'ye basılı tutacağım herhalde oyunda amına koyayım,
Sen
Site ortasına mı?
anlamadım.
<laughs> Giriş
Nereye
aynen öyle
shortladım.
nereye nereye?
kanka.
Oğlum trolleme, nereye atayım?
Kanka bir buraya. Bir buraya atacaksın. Paranoya koyacaksın.
Tamam, ben de random açacağım geri kalanını.
Berkan da önüne smoke atıp analı bacılı girecek.
Aynen.
Go.
Attım.
Go.
Paranoya da attım. Paranoya da attım.
Analı bacılı. Neyse side'ı. Çok iyi.
Öldüm.
Beta. Short var. Heaven. Heaven nice. Short
Yok.
Helal.
var.
Nice lan. Siyah var. Deagle'ın.
İki Heaven.
Tamam
Al kanka.
Short'ta.
neyse boş ver boş ver.
Asla şey yapmaz.
Short'ta bekliyorum.
Semih ölürsün. Ölürsün Semih.
Onun amı nasıl?
Drone.
Alıyorduk.
Of.
Ben bu analı bacılı taktiğe uydum da.
Of.
Ama analı bacılı girdik harbiden, yalan
Yenileceğiz mi yoksa?
Yo güzel girdik ki.
yok. Sağa gidiyoruz.
Tamam.
Üçünüz B'ye gidin kanka.
Tamam.
Kero sen buradan bir yerden atabiliyor musun oku A'ya?
İsa'ya orbu aldıralım.
Zor.
Okey.
İmkansız.
Tamam o zaman bak şurada
Ok atıyor, göstermeyin
Alırız burayı.
falan durun.
Kanka
Tamam
ok atıyor.
rahat ol.
Adamın okunu yemeyin.
deneyeyim ya, deneyeyim. Dur
Adamın
Ben zıplayarak çıkacağım
bakayım.
okunu yemeyin.
buraya. Sana orba aldıracağız.
Tamam kanka.
Fake atak. Ben fake değilim abi.
Kötü ok attı bu arada.
Al şunu. Çok uzatma smoke'larını.
O ok gitmedi evet.
Paranoya atıyorum.
City dronelayacağım City.
CT'ye cross'um kanka, geçirme bana.
Dönüyor.
City droneluyorum.
Bir öldü. Pazar bana geçirme.
Kamera yaptı.
Pazar bende, pazar bende.
City.
PT1.
City sol bir.
Arka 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 var.
İşaretledim.
Arka var. Arka.
Kero arka geldi.
Arka bana döndü markete.
Belo blokladım. Zıplıyor City. Ultili.
Helal.
Deş attı.
Pazar, pazar çıktı, pazara çıktı. İkisi orada, ikisi orada.
Shadow'da biri.
Öldü bir. Arada olabilir.
Kurma
Öbürü nerede?
Sol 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 dip olabilir. Sol dip ya da ara.
En son aradaydı. Shadow. Helal
Helal. Nice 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 kanka.
AP isteyen var mı?
Al al al.
Anada bacılı dönüyor adamlar.
Al al.
İsa atabiliyor mu ya? Armor alacağım.
İsa mid'e bir smoke at.
Al kanka.
İsa mid'e bir smoke at kanka.
Tamam kanka.
Mid'den A mı, mid'den B mi?
Aa elim
İsa sen mid'e gel, Cypher'a git. İsa mid'e gel.
Tamam kanka tamam.
Ben B'yi robot yolluyorum. Mid'den A, short'tan A.
Nereye atayım smoke?
3-2. Kanka normal düz smoke at.
Ortaya mı short'a mı?
Berkan sen direkt A short'a AP'de pikle, ben B robot yollayıp geliyorum kanka A'ya.
Öyle yapacağım kanka.
A short'tan secure giriyoruz direkt.
Aha.
Short boşsa mid'e çık, secure yere short'a doğru.
A'da ses yapmıyoruz biz.
Yok. Yapmıyor.
Ay, araya geçti. Sağa geçti. Short sağa
Duvara
Tuzağa yok etti.
geçti.
basıyor. Nerede?
Onu öldürmen lazım.
Arada.
Abi.
Bir tane A short var kanka.
Ne dedim ona? Helal kanka. Ananı sikeyim bak.
Arada biri sağda bekliyor.
Keriman gel. İki tane short var.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Oğlum sola geçti lan ha.
Hayır. Bir tane daha var. İki tane vardı.
Kanka Cypher'ın trap'i.
Short bize geldi, bize geldi. Short short.
Öldü o.
Kameraya
Ya sağda kamera.
Ya paranoya attım.
bakıyor, kamera bakıyor.
O da kör, o da kör, o da kör, o da kör.
Paranoya attı körüm.
Short sol. Öldü.
Short short.
Öbürü de öldü.
Bravo tam. Kanka City gelir.
Ya yine baitlendim ya.
City'den B gelecek.
Of ya.
Kur kur istersen.
Ya.
Gördün mü? Random battı.
Yok yok lan bakıyordu kanka.
Ya şeye basacağım var ya.
Bırak cross'um ben.
Boşa bastı.
Mid'e bak istersen.
O sağ infosu iyiydi ama ya.
Short aldım ben.
Short'a bak kanka. Bravo.
Öldü kanka. Oğlum bilgisayara bak.
Helal.
Bassana arkamızdan gelmesin.
Abi buraya attım abi.
Direkt paranoya koy. Direkt paranoya koy.
Atıyorum kanka.
Hemen. Berkan öldü.
Yakala orada.
Bir tane daha var solda kanka yakın. 10 HP'si var. Site içi. 10 HP. Helal.
Öldü o.
Bravo.
Senin Alex diye ananın karın.
Burada mıdır Phoenix yine? Phoenix burada mıdır?
Market geldi, market market market. Vandal.
Ha oradaymış.
Öldü market.
Oo, PC mi vurdu? Güzel.
Evet. PC otomatik vuruyor. Körüm. Kim attı?
O da öldü. Baksana oğlum eğime ya.
Öldü öldü.
Rus
O da orada, o da orada.
O
oldum ama.
Market ya da o arada bir yerde.
da lan. Duydum.
Market önü.
Rus olamadım kanka.
Mid'de sağda.
Biri bitti.
Ben pikleyeceğim kanka.
Alt helal.
Helal.
Senin PC değil, senin aim vuruyor.
PC vuruyor kardeşim ya. İki atıyorsun hepsini.
Aynen.
Abi bak.
Vursun kanka. Go. Sen de beklediğim tepki oydu.
Oka göstereyim mi?
Kır gelirse. Drone'ladım bir şey.
CT'den
Aradaydı. Okluyorum bekle.
ara mı CT mi?
Okluyorum. Ara. İkinci ara.
Ya ah CT backup geldi bir de pazarda.
Market.
Lan
Market var, market var. Atacak o.
Ya yakın solda,
Flash atar.
Market yakın, yakın solda, yakın solda evet.
yakın solda flash attım ona.
Ay arada ikinci ara, ikinci ara.
Arka attı. B lobby, B lobby.
Lan inadına vurmadım.
Az beklesene.
Kanka biri tuşta.
Lobinin içinde birisi.
Biri tuşta, biri B lobby.
Seni bilmiyor bence ha.
Niye ölmedi lan?
Dur. Şurada biri kanka.
Bir tane pazar olabilir.
City yakın, City yakın biri.
Kalan son oyuncu.
Aa, sola geçmiş.
Kero aldın kanka.
DC vurmayınca ibleş. <laughs>
<laughs>
Yepikten sonra ultiyle gireriz.
A'ya olmadı veya
Kero at ultini kanka.
Bekle.
Kanka bekle. Biz girelim.
Yakın. O da attı.
Gerçek mi bu?
At ultini.
kanka buraya kesin AP kesin.
At kanka ultini.
İki site kanka şu an. Bekle kanka bir dakika.
Sana Helal lan biliyorum.
Helal.
Orb alıyor.
Ama gelecek sana. Geri gelecek.
Ha ona ulti olsun. Ha çıktı.
Ha?
Attı da attı. İki tane, iki tane var.
Ya.
Kaç. Görüm.
Alsanıza bu eli, uğraştırmayın bizi artık ya.
Aynen yemek yiyeceğim hadi.
Nasıl vuramadık ya?
Aa nasıl lan?
Arka.
Nasıl ölmedi lan o?
Bu sefer arkası ya.
Oranın en altı herhalde yemiyor ya şey duvar.
Ne zaman uçsam flash at.
Pikleri bir kere, pikleri bir kere, pikleri.
Tamam midi okluyorum kanka.
Ha bir kere bitirmiş.
Midi okluyorum. Şoklayacağım short'u.
2 mi?
2 mid, 2 mid, 2 mid göstereceğim.
Phoenix solda Nate dedim. Kaçıyor. Kaçamaz. Kafasında patladı. Duvarda, duvarda.
Mid de öldü. Lan lan lan. Şok attım.
Kanka Lego ultisi. 65 vurdum short'ta. Sikin anasını bu orospu çocuğu.
Bir bomba şey.
Sikin nereye yaptın?
Low HP, low HP, 50 vurdum.
Ben de 68 vurdum. Bir can.
Tamam.
1 1 1.
İçeri uçarak. Soldan uçarak.
AP ile vuracağım. AP ile.
Soldan uçarak. Soldan uçarak.
Tamam koş koş.
Hadi pır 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 hadi.
360, 360, Eray 360.
720.
360 adamı görünce 720.
Buldum burada.
Hadi Kero. Helal be oğlum sana be.
Ah be, izlemiyordum Kera'yı. Kera'yı izliyordum.
Öyle mi yaptın Kero?
Öyle yaptım. Dediğin gibi aynı koşa koşa.
Aa, 960 attı, 720 bile değil.
İşte takım
Oh
Koşa koşa.
ruhu dediğim budur işte.
yemeğimi yiyeyim ya.
1080 attım kanka.
Yemeğimi yiyeyim ya.
Aynen öyle Kero, izlemedik ya kanka, salla gördüm ama. <laughs> Koşup zıpladım.